Sizce gençlerin bilişim teknolojilerine olan ilgisi nasıl?
Bilişim teknolojilerine karşı özellikle son zamanlarda daha fazla e, ilgi var. Bu bakımdan e, gençlik bence önceki nesillere göre falan daha e, ileriye doğru gidiyor bu konuda.
Dijitalleşen dünyada sosyal medya ve mecraları sizce gençleri nasıl etkiliyor? Özellikle dijitalleşmenin sizi memnun eden veya korkutan yönleri neler olabilir?
Hem olumlu hem olumsuz yönleri var bence. Olumlu yönleri bakımından bakarsak daha kolay bilgilere erişebiliyoruz. Bu bakımdan bence çok olumlu. Mesela dünyada gerçekleşen herhangi bir konuda bilgi sahibi olabiliyoruz. Ama olumsuz yönlere baktığımız zaman da ee, ya bu konuda bilinçli olmayan insanlar tarafından çok fazla suistimal edilebiliyoruz. Özellikle araştırmayan kısımla alakalı. Genel olarak bu şekilde yani.
Türkiye ile ilgili sizi en çok gururlandıran bir proje var mı? Ulaşım, sağlık, spor alanında olabilir, farklı farklı alanlarda olabilir. Ya şu proje iyi, iyi yapıldı dediğiniz bir şey var mı?
Türkiye spor anlamında ilerliyor gördüğüm kadarıyla, işte voleybol ve basketbol konusunda. Onun dışında e, yanlış bilmiyorsam insansız hava e, araçları, uçaklar konusunda ilerlediğini gördüm. O şekilde yani.